Bikepacking turu. Sürüşe Yaşar Kemal Parkı'ndan başladım. 35-40 kilometrelik bir sürüş. Varış noktası Çatalan Baraj Gölü. Oraya doğru yol alıyorum. Kolay gelsin. İşte böyle krallar da var. Onlar sanırım turu bitirmek için dönüyorlar. Tabii benim turum daha yeni başladı. Üniversitenin oraya çıkıyorum. Oradan yeni stadın oraya geçip oradan da Hocalı tarafına devam edeceğim ama tam Hocalı'ya varmadan sola dönmem gerekiyor. İşte tam bir beyefendi ya da hanımefendi, görüyor musunuz? Bisikletçiyi sollarken arada baya baya bir fark bırakıyor. Rüzgarından etkilenmesin diye. Selamünaleyküm, kolay gelsin. <laughs> Şu koyunlara baksanıza. Çoban abi. Otlatıyor. Yaşıyor mu hayatı çoban abi? <laughs> 6-7 kilo.
Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin. Atın güzelmiş ya. Eyvallah, sağ olasın. Eyvallah. Sadece geçiyorum. Sadece geçiyorum, sakin. Kolay gelsin. Baraj Gölü'ne abi. Aynen, kamp yapacağım orada da. Oraya doğru gidiyorum. Sağ olasın abi, teşekkür ederim. Kolay gelsin sana da. Şimdi mola verdim. Bir şeyler atıştıracağım. Şöyle güzel bir yerde durdum. Bisikleti buraya kattım. Şu aşağı tarafa zeytin ekmişler sanırım. Şimdi burada bir köpek var. Geçen sefer de avlamıştı. Aha orada bak işte. Hayır. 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 Çok hayır. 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 Kolay gelsin abla. Kurbanlık mı bunlar? Maşallah güzelmiş ya. Tekelere bak. İzin verirseniz bir geçeyim lan. Buradan sola doğru devam. Aşırı rüzgar var. Yine. Hemen bir su doldurmak için camide durdum. Şurada arsız bir köpek var. Sürekli havlayıp duruyor. Aha, bu da havlıyor. Son 3-4 kilometrem var. Şu yokuş bittikten sonra muhtemelen güzel bir iniş beni bekliyor. İnişten sonra artık rahatlarım diye düşünüyorum.
Manzara çok iyi değil mi? Şimdi ben tam Köse Fakıl'ın merkezine gitmekten vazgeçtim. Çok köpek var, yordu ya. Şurada yörük bir aile sanırım. Onlarla karşılaşıp sohbet ettik biraz. Yani orada köpekler <laughs> saldırabilir diyor, sahibi yoksa o zaman sıkıntı. Ben de şuradan şöyle bir patika yoldan yani bu şekilde su kenarına doğru ineceğim. Yol bayağı bir eğimli. Yani bilmiyorum ne kadar kamerada belli oluyor ama bayağı bayağı bir iniyor. Yoldaki ayak izlerine bak. Şimdi ben şuradan gidip gelmiştim. Buradan böyle devam ettim. Burada bir yol buldum. Harika. Şimdi yol buradan geldi böyle. Tam suyun dibinde bitti. Orayı beğenmedim. Oradan çıktım. Yani beğenmedim derken yerle çok uğraşmam gerekiyordu. Ona da halim yoktu. Dedim yer bakmak mı yoksa yer düzenlemek mi? Dedim daha güzel bir yer bakayım en azından. Şimdi çok güzel bir yer buldum. Şimdi şöyle göstereyim. Şu çardağın üstünü çıkabilirsem çadırımı orada kuracağım. Bayrak da asıl dalgalanıyor. 10 numara bir yer bura. Arıcı bir dayının yeriymiş. Şimdi size manzaramı göstereyim. Efsane bir manzara. Şimdi şuraya merdiven yok. Öyle bir sıkıntı var. Şuradan bir yerden basıp geçmeye çalışacağım. Eğer çadırı buraya kurabilirsem tabii ki bisikletle üste çıkarmaya çalışacağım.
Güneş battı. Şimdi yemek yapacağım. Soğuk. Şurada iki tane arkadaş var, balık tutuyor. Ortam şahane. Sadece biraz soğuk. Bu arada ben şuradaki çardakta da çadır kurmadım. Neden? Çadıra çıkamadım. Çok yüksekti, merdiven falan yoktu. Ben de dedim madem öyle orada da rüzgar esiyor. Dedim gelip suyun kenarına kurayım. Suyla aram 15 metre falan. Çok aşağıda kurmak istemedim. Yerim gayet iyi. Günaydın. Sabah saat 9 çeyrek geçiyor. Torosların tepesi bembeyaz. Şimdi dönüş yolu olarak da yine buradan sağa gidip Küçük Yusuflu mu, Koca Yusuflu mu ne, o köyden Çiçekli'ye, oradan da Karaömerli'den Balcalı'dan eve doğru gitmeyi düşünüyorum. Ya orada da köpek var dediler. Üf, İnşallah yoktur, sıkıntı olmaz. Vallahi hiç hoşlanmıyorum köpeklerin avlamasından ya. Ben dönüş yoluna başladım. Şu aşağı tarafta çadır kurduğum yer. Buradan geldim. Yolum da bu şekilde devam ediyor. Şimdi buradan ana yola bağlanacağım. Ondan sonra aşağı doğru gideceğim biraz. Daha doğrusu aşağı değil, yukarı tırmanacağım. Ondan sonra asıl yola ineceğim. Yani şimdilik böyle devam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, bu rampadan çıkabilecek mi?
Daha var mı çok?
Daha ileride şu rampa var da bak. Bak ana yol de bak şu.
İner çekerim abi ya. Yukarıda değil mi?
Ha. Buradan dolan dolan ana yola çıkan nereye gideceksin sen?
Ben Adana'ya döneceğim. Kamp kurdum da aşağıda.
Ha. Şimdi Adana'ya mı gideceksin?
Adana'ya gideceğim aynen.
O zaman yukarıdan git.
Abi şimdi orada çok köpek var. Ben oradan geldim. Çiçekli.
Yalnız yol iyi bak sana şey diyeyim.
Çiçekli tarafı daha iyi değil mi? Oradan Karaömerli'ye insem.
Yok bu tarafı iyi. Depoya çıktın mı ondan sonra iniş gideceğim.
He.
İleride şey var bak. Kuleye geçtin mi durak var, otobüs durağı.
Oradan sağa döneceğim.
Sağa döneceksin.
He. Aynen oradan geldim ben zaten.
Ha Kirişkedi. Eski belediye başkanı bilin mi? Şey Ahmet Ünal, Yüreği.
Kim hangi? Evet evet biliyorum abi.
Ha onun köyü. İçinden geçen.
He.
Bu yani iniş gideceksin yani onun için diyorum. Yoksa bu tarafı he, bu taraf dölek.
O taraf? Ha.
Aşağı çiçek. Şeye varana kadar şeye varın zaten ya. Kirişke'nin üstüne varın.
Ha.
Şurada az bir rampan var yani. Rampaya çıktın mı ondan sonra iniş.
İniş aşağı. He aynen orada gelirken çok tırmandım. İniş olayı güzel aslında.
Ha ya gelmişsin bak. Oldu abi sen tutmayayım.
Söylüyorsun. Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Hadi uğurlar olsun hadi.
Ben buradan dediğin yerden gideyim o zaman.
Ha, tamam.
Sağ olasın abi.
Depoya çıktın mı rahatsın.
He, oradan aşağı doğru.
Bura uzun yani anladın mı?
Tamam abi.
Depoya çıktın hadi.
Aynen ben o zaman oradan gideyim, sağ olasın.
İleri vardın biliyor musun? Buradan geldiysen
Aynen aynen geldim abi. Oradan
o sonda yol çatallan sola değil sağa.
sağa döneceğim.
Yolu takip et.
Aynen abi, teşekkür ederim.
Hadi uğurlar olsun.
Sağ olasın abicim. Abiyle bayağı bir güzel muhabbet ettik ya. İyi denk geldi abi de. İşte bu tarafta da biraz şey var. Köpek. Ah. Of düştük. <laughs> Yola bak yola. Tam kum yani. Şurada düştüm işte. Yani ben düşmedim de çok şükür. Yere devrilmedim de. Bisikleti devirdik. Orada da böyle bir manzara var. Tam gravel rotası ya. Şuna baksana. Al sana gravel olur. Tepe tepe sür. Şimdi ben Murat abiyle konuştuktan sonra rotayı tekrar güncelledim. Çiçekli, Karaömerli tarafından gidecektim. Ama orada biraz yokuş in çık yapıyorsun. Yani bura geldi, hani yokuş yukarı çıktım genelde. Şimdi yokuş aşağı ineceğim burada. Murat abi ismi sanırım. Murat abi de buradan gitsen daha iyi olur dedi. Vallahi ben de hamlamışım, yoruldum. Hiç riske atmayayım dedim. Oradan geldim. Yol böyle. Tabii ki deli gibi yokuş var.
Kimseye zarar vermiyorum. Bisikletimi almış gidiyorum. Bana niye avlıyorsun ki? Şimdi yol sapağına vardım. Yol sapağı hemen şurası. Oradan geldiğim yöne döndüm. Buradan da yol bu şekilde devam ediyor. Yokuş aşağı ineceğim. Bu yüzden kamerayı çantama katıyorum. Hızlı yol almak istiyorum. O yüzden video çekmeyeceğim inişte.